Dünyada iki ırk vardı. Canavarlar ve canavar, diğer canavarlarla insanlar. Bir gün ortalarında savaş çıktı. Ve Skibidi Tuvalet tarafıyla canavarlarıyla birlikte insan taraflarıyla kalan iki canavarlarıyla savaşa girdiler. Ve savaş görüntüleri işte böyleydi. Bu iki ırk, ırk bir de takım elbiseli olduğu için onlardan nefret ediyorlardı. Çünkü onlar iç tasarım olarak çıplaktı. Onlar da istiyorlardı onlar gibi takım elbise giymek. Ama aralarında fight çıkınca işte böyle oldu. İşte eski kankam erik yiyeceğim mi? Yok, yemeyeceğim. Erik yiyeceğim lan. <clears throat> Bekle. Şak! <clears throat> Ben hemen sana bir iyileştirme basayım ya. Hayır. Kardeşim. Bu nasıl olabilir? Kafasına sapladığımın bıçağı yapıştı. <gasps> O bizimkini öldürdü. Bekle bekle. Kafana. Pompalıyla. Kızgın moduma geçeyim de görün siz. Kardeşim, intikamını alacağım. Ne kadar sen bana kızsan da etsen de ben pes etmeyeceğim. Ve bu kararlılığım ile bütün insanları yok edeceğim. Dedikten sonra diğer ırk artık gerçekten ağır silahları çıkarma, çıkarmak istedi. Ama olamazdı. Karşılarında en yakın canavar, en yakın dostları vardı. Yapamazlardı. Ama kimin umurunda değil. Sans'a bir tane çaktılar ve hepsi geberdi. Bu, bu kutlamayı yaparken bir anda birisi çıktı ve onların üstüne minigun'ı fırlattı.
Ee, bir dakika, fight'ı dondurduk. Bu kimdi ya? Kardeşim, iyi misin? Papyrus? Son bir sözüm var. Lütfen kendine iyi bak. Hayır. Bir dakika lan, hala ölmedim artık. Artık ne önemi kaldı? Değil mi savaşın? Sonuçta biz kazandık. Ama bir anda arkasından Warden spamlanıp dedi ki: Eceliniz geldi. Zort. Dedikten sonra Warden bir anda kendine ölümsüzlük basmak istedi. Ve bastıra. Nerede lan bu ölümsüzlüğün? Heh. Bekleyin siz. Lideriniz olacağım. Hayır. Gel buraya. Ölümsüzlük. Ölümsüzlüğüm uçuyor. Göklerde. Aa, başka birisine basıldı. Basılmamış iyi ki. Ah, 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 ah. Bu dünyayı yok edeceğim. Ağlayın canavarlar. Bir dakika lan, bomba, bombam nerede benim? Heh. Lan bomba bomba. Bomba çantamı bulamıyorum. Geberin. Diğer nükleer bombayı fırlattım ya. Ha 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 ha. Geberin. Sizi pislikler. Kılç. Kim kızartma yapıyor lan? Cızbız köfte mi oluyorsunuz yoksa he? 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 Tabii ki de cızbız köfte olacağınız. Ben varım çünkü burada. Evet. Ağır çekimde yarım saat bekleme time. Ha, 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 ha. Ne oluyor? Yapımcı bizi siliyor. Hayır.
Oh, iyi ucuz yırttık. Go! Sen kimsin lan? Go! Mal herif. Nasıl ben hayatta kaldım? Bir dakika. Hayır. Ağzıma nükleer bomba girecek. Buna izin veremem. Hemen kahvaltını hazırlayalım Muhittin. Muhittin gel gel. Muhittin. Şimdi hemen ben bunu şey yapıyorum. Küçültüyorum senin için. Ağzına sığabilmesi için. Hadi ye. Ye aslanım ye. Hayır anne istemiyorum. Kok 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 kok. Kok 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 kok. E, e yemiyorsun. Kok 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 kok. Zor. Bir dakika. Oğlum yemeğini yedikten sonra nereye kayboldun lan? Ya bizim Aa! Ya bizim kuzen nerede? Oo, ızgara peynir yerim bir tane. Ya bizim şey nerede? E tamam, bokunu çıkardınız he. Ölmedin de. O öleceksiniz doğru düzgün ölün he. Bok bokunu çıkarttınız. Beş bölüm önceki şey gelmez inşallah. Şov ağzım var ya benim. Aa, kek geldi. Aa, ne güzel. Şok. Ha, ben yemek istiyordum onu. O zaman git bazukayı ye. Lan yanı sıra. O zaman git bazukayı ye. Cumali. Aa! Cumali. Ne var be kadın, ne var? Erik yiyeceğim mi? Ben sizin aklınıza da, beyninize de, eriğinize de. Da.